Ziyaret saati bitti. Dışarı çıkın lütfen.
Hayır, gitmeyin. Ne olur.
Yapma kızım bak. Her seferinde çok zor oluyor. Yapma Lavin. Yine geleceğiz kızım.
Ana ne olur bırakma beni.
Kendini yorma yavrum. Üzme. Hadi biz de çıkalım artık.
Ne olur. Yalnız kalınca çok korkuyorum. Gitmeyin.
Ne çare kızım, gitmek zorundayız.
Lavin, biz yine geleceğiz. Her gün geleceğiz. Sonra seni buradan çıkartacağız, sana ne istiyorsan alacağız.
Ne olur Sıraç abi bırakma beni.
Korkma yavrum. Yarın yine geleceğim.
Ana bırakma. Ya.
Güzel kızım, yapma güzel kızım benim.
Kalın bir gün.
Korkma, korkma yavrum. Geleceğiz yarın yine.
Ana. Abi bırakma. Abi. Ana. Sen gitmeyecek misin?
Sen burada böyle hasta yatarken benim gözüm düğün görür mü? Ha?
Boş ver, sen git. Eğlen. Ben alıştım burada hasta yatmaya. Sizden ayrı bir başıma.
Olmaz yavrum, bırakmam ben seni.
O zaman beraber gidelim ha?
İzin verseler bir dakika durmazdım. Kapar götürürdüm seni.
Seliha ablamın gelinliği nasıldı? Güzel miydi?
Çok güzeldi. Duvara asmışlardı. Pırıl pırıl parlıyordu.
Biliyor musun ana? Dün gece rüyamda bana beyaz bir şey giydirdiler. Önce gelinlik sandım. Sonra gelinlik olmadığını anladım.
Kızım. Aynı adı gibi güzel kızım. Canım. Canım benim. Gülüm. İyi misin ben güzel kızım?
Baba.
Ha canım.
Ne zaman geldin?
Anan çağırdı. Hemen geldim.
Ben iyileştim baba. Acılarım dindi. Beni almaya mı geldin?
He. Seni almaya geldim. Çıkartacağım seni buradan. Hemen götüreceğim.
Ben biraz uyuyayım. Sonra ben al. Hem...
He. Sus. Yorma kendini. Konuşma. Yorulma. Uyu benim güzel kızım. Uyu benim güzel kızım. Uyu.
Anne, baba.
Kızım.
Hadi. Hadi götürün beni.
Lavin! Lavin! Lavin yavrum!